Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, troll yapacağız. Bir kulübe girelim. Sen kulüp bulmamız lazım. Hmm. Hangisine girsek acaba? Hmm. Dur. Bozkurt olmaz. Arkadaşlar bu arada bu Brawl Stars hileli. Hileli. Sevgili tam. Yok. Güçlü ya. Ona mı girsem acaba? Gireceğim. Kim? Kaç kişi oyunda? Şimdi şu tarafa alayım bir dakika. Ha. Hangisine girsem bilmiyorum. Kuzey ama sab. Ama yok. Buna girmeyeceğim. Hmm, hangisine girsem? Uzaylı tam. Olabilir. Aynen bunu, bunu buraya gireceğim. İstek attık. Bakalım alacaklar mı? Alacaklar mı? Merve ab al. Berk diye biri var. Ab. Deniz diye biri var. <laughs> Talha diye biri var. <laughs> Hmm. Hangi kulübe gireyim lan? Dur. <laughs> Aldılar mı lan? Aldılar. Yeah. <laughs> Şimdi şuraya basalım. Şimdi şunu şey yaptık. Şimdi şöyle atayım. Bakalım ne diyecekler arkadaşlar, çok merak ediyorum. Bakalım. Arkadaşlar bu attığım şey Yıldız Tilbe'nin bir tane şarkısında işte Adanalı diye bir tane şarkısı var. Onu da söylüyor. Ab ne oldu lan? <laughs> Dur şimdi. Bu değil. Şuraya basalım. Şunu da atalım. Bu da başka bir kişinin işte bir tane işte kadının şarkısı. Adını unuttum kadını. Benim canım çekti. Benim canım çekti. Bakın. Anlayacaklar. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Oh, parmağımı hissetmiyorum ya. Heh. Geçti.
Up yazın lan. Ha yazdılar. Ne diyorsun? Tövbe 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 tövbe. Aga be. <laughs> Buse Batu. Ne var up diyeceğim. Ne var up? Ne? Ne aga besi? Aga be diyor. Niye? Dur yazamadık up. Niye aga be diyor? Dedik, attık, bekliyoruz. Elani, elani. Bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane işte birisini çağıralım. Hadi up. Ee, çıktı bir. Çık şuradan. Çık. He be. Gireceğim. Gireceğim. Banu benim yaşamı sikerim. Tö Allah! Arkadaşlar özür dilerim. Lütfen banlamayın. Lütfen. Yanlışlıkla küfür ettim. Her şey serbest. Abartılı küfür hariç açıklamayı okuyun, mümkünse değiştirmeyin. Kapalı, giremem bu kulübe. Keşke girebilsem. Yani şu sevgili kulübüne gireceğim. Gir. Girdi mi? Girdi mi? Ee, doluyor. Dur yazacağım şöyle. Sevgili. <laughs> Şu bakalım bunda aktif var mı? Yok. Şu yirmi üç kişi olana bakalım. Yok. Şimdi şu yetmiş beş kişi olana bakalım. Hmm, yok. Aşağı gidelim. elli kişilik var. Bu kulübün e, işte katılımı kapalı. Bu da kapalı. Bir kişilik var. Bu da kapalı. on sekiz kişilik var. Herkes gelsin başkan yardımcısı olarak.
Bunda kimse yok. Abi niye aktif yok? Aa, bu, buldum. On, hmm, buna gideceğim. beş kişi aktif var. Boran diye biri var. Tamam, buldum. Arkadaşlar buldum. Şimdi girdik. Şimdi Boran Belinay Ali var. Selam diyeceğim. İlk önce. Yok. İlk önce ilk bu. Hadi yap ya. Yazın. Arkadaşlar. Bir tane daha istiyorsanız ıı, böyle bir tane daha çekmemi istiyorsanız bir beş like atın. Hatta on like atın. on like. Evet, on like. Hadi bay bay. Hadi bay bay.